Selamlar arkadaşlar. Bu videomuzda İş Bankası Kredi Kartı internet alışverişini açma işlemi nasıl yapılır bunu göstereceğiz. Kredi kartı belirli bir limit dahilinde alışveriş yapma, nakit çekme ve diğer finansal işlemlerinizi gerçekleştirebileceğiniz bir ödeme aracıdır. Kartlar menüsüne göz atarak sizin adınıza en avantajlı kredi kartını tercih edebilir, maksi puan, indirim, taksit ve diğer avantajlardan yararlanmaya başlayabilirsiniz. Kredi kartı internet alışverişine açma işlemi nasıl yapılır bunu göstereceğiz. Öncelikle İşcep mobil uygulamamıza giriş yaptık. Uygulamada en altta üç çizgi görseline tıklıyoruz. Daha sonra kartlar sekmesi ve kredi kartlarım. Açılan sayfada aşağı doğru iniyoruz. Kart ayarları, kullanım tercihleri. Kredi kartımız Maksimum Platinum, kullanılabilir limit yetmiş sekiz bin dokuz yüz elli. İnternetten alışveriş yurt içi ve yurt dışı kapalı, tik atıyoruz. Yurt içine açtık ve yurt dışı. Aşağı doğru iniyoruz. Telefon, posta ile alışverişi yurt içi ve yurt dışı açıyoruz. Ve kaydet tuşuna bastık. İşlemimiz tamamlandı. Kredi kartımızı internet alışverişine açtık. Artık e-ticaret alışverişi yapabiliriz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın.